Şöyle bir etrafından alayım değil mi abi? Cadillac'ı. Egzoz sesi var bunda. Mütte mu şey muhteşem.
Efsane duruyor.
Aynen.
Ortada rekabet etmeyi gerektirecek bir durum yok çünkü ben kimseyle denk veya rakip değilim. Kimse de kafasını yormasın, doğru duvar yıkılmaz. Hadi eyvallah.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Deniz Los Angeles Oto Kurtarma. Zamanın herkese günaydın arkadaşlar. Gene bir İstanbul vlogundan herkese selamlar. Bugün arkadaşlar Veli abiyle beraberiz. İstanbul'a İstanbul'a doğru yola çıktık inşallah.
Merhabalar.
İstanbul'da Veli abimizin bir sıfır Volvo'su var değil mi Veli abi?
Evet, bir S doksan aldık.
S doksan aldı. İnşallah kazasız belasız Ankara'ya kendisine teslim edeceğiz.
İnşallah.
Ee, onu almaya doğru arkadaşlar Avrupa yakasına yola çıktık. Buradan da bir Cadillac'ımız var. Orada İstanbul Maslak'a indireceğiz inşallah. Veli abimiz sağ olsun beni YouTube'da izleyerek nasıl çalıştığımızı, titizliğimizi görmüş. Allah razı olsun.
Evet.
Ee, irtibat kurduk. Ee, hani planlaştık, gününü kararlaştırdık. Veli abimizle beraber yola çıktık arkadaşlar. Buradan da detaling dükkanı Yasin abiye de ayrıca çok çok teşekkür ederim. Ee, onun da biraz vesilesi oldu herhalde abi.
Evet. Onun vesilesiyle.
Değil mi? Aynen. Ee, Yasin abinin de e, Instagram ve YouTube kanalları var arkadaşlar.
Evet.
Onu da şöyle sağ üst köşede hani adreslerini ekleyeyim. Onun e, Yasin abiyi de detaling dükkanını takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şu an Bolu Dağı tüneline giriyoruz arkadaşlar. Ee, belki karanlık olabilir biraz. Burayı zaten Veli abi ben ayrı bir seviyorum ya. Her vlogda abi ben burada açıyorum abi kamerayı, biliyor musun?
Ama etraf da çok güzel.
Aynen, ormanlık alan. Bolu Dağı tünelinin o abi çıkışı var ya, yazın muhteşem oluyor. Veli abi.
Çok keyifli yani.
Aynen.
Tam gün doğuyor şu anda zaten.
Aynen abi. Zaten ağaçlar abi karşıda bak yapraklarını abi dökmüş.
Kesinlikle.
Ya zaten bu Bolu'nun abi kışı da bir güzel, yazı da bir ayrı bir güzel abi.
Normalde tabii bu mevsimlerde kar olması lazım ama sizin için de alışık olmadığınız iklim şartları maalesef.
Evet. Evet, evet. Öyle abi.
Yasin Bey orada siz bahsettiniz biraz. İşinin de çok e, detaycısı biridir. E, aynı şekilde siz de e, mesleğinizde çok detaycı olduğunuzdan dolayı, işinizi önemseyerek yaptığınızdan dolayı e, sizinle bu yolculuğu tercih ettik.
Eyvallah abi. Sağ ol abi. Allah razı olsun abi.
Çok da güzel, keyifli geçiyor birlikte.
E, aynen aynen abi.
Çok keyifli, güzel.
Ya sabah çıktık işte e, arkadaşlar dört gibi, dört dört buçuk gibi.
Saat dört gibiydi, evet.
İşte Kızılcahamam'da bir çorba molası. Sabah sabah çorba güzel gidiyor zaten. E, aynen.
Keyifli, güzel bir çorbacıydı o da. Memnun kaldık.
Aynen abi. Murat'ın yeri abi biliyorlar zaten.
Evet.
Eski takipçilerim bilir abi. Genellikle ben bazen abi orada da vlog açıyorum abi. Vlog şey yapıyorum.
Evet.
Ee, orası da güzel abi. Hani Murat'ın yeri diye, evet.
Lezzetli kesinlikle, çorbası çok güzeldi.
Evet, yemekleri de çok güzeldir. Ondan sonra işte abi günü aydınlattık. Dedim vloga başlayayım artık. Ee, Bolu, Bolu Dağı tüneline girdik. Bolu aydınlattık. İstikamet İstanbul arkadaşlar. Veli abimize Volvo X doksan'ı alıp inşallah kazasız belasız sağ salim Ankara'ya Detalik e, Yasin abiye Detalik dükkanına teslim edeceğiz inşallah.
Dükkan.
İstikamet İstanbul. Veli abi, senin söylemek istediğin başka bir şeyler var mı? Daha yolumuz uzun abi. Daha çok vlog çekeceğiz.
Evet, yolumuz uzun. Kesinlikle.
İstanbul'a girişte çekeriz abi. Boğaz'ı geçerken çekeriz.
Evet.
Orada Volvo'yu teslim alacağımız zaman inşallah o zaman çekeceğiz. Ondan sonra artık abi Ankara'ya dönüş yoluna geçeceğiz inşallah.
Kesinlikle. İnşallah kazasız belasız. Ee, biz de bu arada aracı daha önce görmedik.
İnşallah abi.
Ee, sizinle birlikte buna şahitlik edeceğiz.
<laughs> Aynen abi.
Bu da çok keyifli olacak bizim için.
Aynen aynen. Bu da abi senin için de benim için de işte bir anı kalacak abi.
Heyecanlıyız. Şu an biz de çok heyecanlıyız.
Aynen. Bu anı ölümsüzleştireceğiz abi.
Kesinlikle birlikte.
Aynen. Bolu Dağı'nda çıkıyoruz abi tüneli. Abi tek şeride düşürmüşler burayı ya.
Çalışma var bu tünellerde.
Evet, evet. İyi, tam trafiğin şeyine denk gelmedik biliyor musun abi yoğunluğuna.
Erken vakitte, evet.
Yoksa abi o giriş mutlaka abi çok tıkanık olurdu. Tek şeride bir anda düşüyor ya.
Evet.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam diye. <laughs> Ah buyur işte İstanbul trafiği.
Evet.
Hoş geldin İstanbul. Haritaya bakalım. Şöyle kıpkırmızı görüyorsun değil mi? Arkadaşlar İstanbul'a geldik. Ee, malum köprü trafiği gene. Ankara'da çok şükür böyle bir şey yok. Köprü möprü de Allah'tan. Sadece bir mesai saatlerinde. Bir sabahlar oluyor bir de akşamlar oluyor değil mi Veli abi?
Evet. Ankara candır.
Evet. Onun haricinde ee, Ankara'da rutin standart trafik akar. Yani Ankara'nın bir ucundan bir ucuna geçmemiz çok kısa abi. Yani kısa sürüyor. Ama burada İstanbul'da öyle değil abi.
Kesinlikle.
Adam karşıdan karşıya bir dünya zaman harcıyor.
Kestiremiyor insanlar. Ne kadar süre vereceği herhangi bir kaza anında bütün trafik kilitleniyor maalesef.
Vallahi billahi ya. Çoğu kişi Ankara'yı sevmez ama abi gerçekten Ankara'nın insanı da Ankara'ya aşık yani.
Kesinlikle.
Ya İstanbul'a gelen abi burayı zaten beğenmiyor yani. Diyor ki la abi diyor geçen diyor bir geldim diyor ne işte sokakları dar diyor, araba park edecek yer yok diyor. İşte trafiği diyor berbat diyor. Harbiden de öyle yani. Ha işte şöyle trafiğe bak abi. Bir, birinci vites, ikinci vites. Birinci vites, ikinci vites. Üçüncü vites yok arkadaşlar. Sen ne diyorsun Veli abi bu konuya?
Vallahi işimizi bitirip bir an önce Ankara'ya dönmemiz lazım.
Bir an önce Ankara'ya varalım değil mi abi?
Kesinlikle.
İnşallah. İnşallah abi.
Vakit geçir.
Makineyi alalım abi, yükleyelim.
Aynen.
Bir yemek yeriz güzelce. Ondan sonra istikamet yapıştır Ankara.
Aynen öyle inşallah.
Köprüde görüşmek üzere. Evet dostlar, an itibariyle karşıya geçiyoruz. <clears throat> F S M Köprüsü'ndeyiz yine. Abi martıları görüyor musun?
Muhteşem.
Denizin üstü hep martı. Hep balıkçıların peşinde geziyorlar. Harika ya. Şu manzaraya bakar mısın abi?
Kesinlikle.
Muhteşem ya. Evet, Maslak'a gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Cadillac'ımızı indiriyoruz. Ondan sonra istikamet İstinye.
Anahtar sende mi abi?
Ben de ben de başkan vereyim. Yalnız başkan özellikle tembihlediler. Ee, anahtarı içine bırakınca kendi kendine şeyi kilitliyormuş.
Tamam, anahtarı ben alırım abi.
Ha, ha anahtarı bırakmayın.
Park edelim. Park edelim.
Ömer Faruk abi. Siz Abi hoş geldin.
Kolay gelsin abi, hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba abiciğim. Sen yüklersin.
Olur abi, hallederiz, sıkıntı yok.
Ömer Faruk Bey yapabilir.
Ha tamam.
Buyur abi.
Tamam.
Kamera abi. Araba da araba abi maşallah.
Aa.
İki buçuk var mı?
iki üç yüz galiba.
Doğrudur abi.
Sen de YouTube'a çekim yapıyorsun değil mi abi?
Aynen.
Denk geldim galiba sana.
Doğrudur. Türkiye'de pek çekici vlog çeken yok ya. Bir tek ben çekiyorum.
<laughs> İyi abi.
<laughs>
Kimsenin yapmadığını yapmak daha iyi.
Aynen aynen.
Daha çok tutar.
Aynen. Tabii tabii.
Nasıl abone sayısı falan?
Ee, şu an elli beş bin abonem var.
İyi abi.
Aynen. Abi sen direkt gel abi kafadan. Yavaş yavaş abi.
Standart değil. Ama tabii favori.
Bizi de çek. Ben ben akşam izlerim seni.
<laughs> Eyvallah abi.
Ben severim.
De bunun montajı abi daha bir haftayı bulur ya.
Öncesini öncesini. Şimdi baktım Los Ankara'sı.
Ha öncesini mi? Eyvallah, eyvallah abi.
Akşam izlerim ben. Ben bayılıyorum.
Neredesin abi Ankara'da?
Abi Ostim Uzay Çağı Caddesi'ndeyim. Evet dostlar, arabamızı aldık tertemiz teslim. Şimdi Ankara'ya doğru yola çıkacağız ama her yer kapalı olduğu için yemek yaptırdık paket. Bizim ekmek teknesinin üstünde şöyle Veli abiyle
Bugünlük menümüz böyle olsun.
bugünlük menümüz böyle. Ekmek teknesinin üstünde ekmeğimizi yiyoruz.
An- Ankara'nın yemeklerini tutmasa da Ankara'nın yemeklerini tutmasa da
Ne abi daha söyle? Aynen. Ankara bir başka abi ya.
evet,
Abi trafik yok.
kesinlikle.
Yemek çeşidi bol. İstikamet Ankara. Evet dostlar, aracımızı İstanbul'dan teslim aldık. Çok şükür İstanbul'a çıktık abi. Trafik bizi biraz öldürdü ama şimdi istikamet Ankara arkadaşlar. İstikamet Ankara. Volvo'muzu Ankara'ya Yaşam Kent'te bulunan detaling dükkanına teslim edeceğiz. Yasin abi orada işte deri korumasını yapacak. Komple araca şeffaf kaplama vesaire eksiklerini yapacak arkadaşlar. Ondan sonra binmeye hazır bir vaziyete gelecek araba. Buradan da Yasin abimize selamlar olsun. Detaling dükkanına selamlar olsun. Teşekkür ederiz işi bize verdiği için. Allah razı olsun. İstikametimiz Ankara şimdi.
Gönüle hayret açmazsa solacak elbet. Çiçeklerle dolu dallar utansın. Vay, Müslüm Baba'yı görüyor musun? Tam radyomuzda Müslüm Baba çalıyordu. Önümüzdeki kamyonun arka kasasında da Müslüm Baba'nın resmi var. Görüyorsunuz değil mi tesadüfü? Müziği biraz kısayım da şey yemeyelim telifi. <laughs> Dillerden dile isyan eder oldum şansa kadere. Aynalar yaşlanmış geçse de bile, yaşanmadan geçen yıllar utansın, yıllar utansın. Yar ki bu aşkı dillerden dile, isyan eder oldum şansa kadere. Aynalar yaşlanmış gösterse bile, yaşanmadan geçen yıllar utansın, yıllar utansın, yıllar utansın, yıllar utansın. Dayım da kafadanmış ha.
Ee, adam moda girdi.
Aynen. Telif yemeyelim abi, fazla müziği açmam. Şimdi benim sesim girdiği için müzik hani karışıyor ya, o zaman telif gelmez. Ama direkt otomatikmen müziği iş yaptığı anda beş saniye geçince hemen direkt telif geliyor. O da tabii videodan şey kazanamıyoruz para.
Ama güzel bir şey oldu.
Değil mi?
Evet.
Ya işte yollarda böyle şeylerle hani karşılaşıyoruz Veli abi.
Doğaçlama değil mi?
Aynen aynen. Doğaçlama işte tesadüf oluyor. Bak tam Müslüm Baba çalıyordu. Karşımızdaki kamyonun kasasında Müslüm Baba'nın resmi vardı. Evet, salam dostlar. Veli abiyle beraber İstanbul'dan çıktık. Şu an arkadaşlar Düzce'ye doğru geldik. İstikametimiz Ankara Yaşamkent. E, detaling dükkanı Yasin abi bizi bekliyor. Oraya gideceğiz inşallah. E, şimdi Yasin abi niye gidiyor diye hani soracak olursanız e, detaling dükkanı Yasin abi arabaya, sıfır arabaya komple şeffaf kaplama yapacak.
Evet.
Deri koruması yapacak. Başka işte ufak tefek cam filmi vırt zırt falan değil mi abi?
Evet.
Şaval kaval yani sizin anlayacağınız. İşte Veli abiyle keyifli bir yolculuk yapıyoruz inşallah. Bu da bizim için bir anı kaldı böylece. Hani ölümsüzleştirdik.
Kesin.
İnşallah bunu da bir hafta içinde montajlayıp e, yayınlayacağım. Şimdi
Şöyle küçük bir not geçeyim. Erkan Bey'le yolculuk inanılmaz keyifli.
eyvallah abi, sağ ol.
Ee, aracı getirmenin dışında çok güzel bir anı oldu bizim için.
Aynen abi, her zaman.
Pandemi olmasaydı daha bir keyifli olacaktı aslında Erkan abi.
Aynen aynen abi. Pandemi gerçekten çok sıkıyor abi ya.
Güzel, seninle güzel bahsettiğin lokantalara girip yemek de yiyebilseydik çok daha güzel olacak.
Aynen aynen. Aynen abi. Çok güzel olacaktı da işte inşallah abi e, bu lanet illeti de bir atlatırız da eski düzenimize abi döneriz.
İnşallah.
Çünkü herkes artık bıktı yani. Herkes perişan.
Kesinlikle.
Yani yok yasaklardı, yok bilmem neydi.
Evet.
Hani o kadar esnaf da perişan oldu. Hele kafeciler, gıda şeyi.
Evet.
Yani Allah herkesin yardımcısı olsun arkadaşlar. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Ee, biz de işte Ankara'ya doğru gidiyoruz inşallah. Kazasız belasız Allah'ın izniyle. İstikamet Ankara detaling dükkanı Yasin abi. Yasin abi bekle bizi, geliyoruz. Şu ne ya abi?
Orijinal klima.
Ne diyorsun ya?
Havayı buradan alarak direkt içeride bir soğutarak şuradan içeriye veriyor.
Allah Allah. Peki nasıl soğutuyor abi hava içeride bu?
İçerisinde solüsyon gibi bir şey var.
İçinde şey var, samanlı bir şey var böyle dönen.
Ayrı.
Buradan soğuk suyu koyuyorsun, o dönüyor rüzgarla birlikte serin hava.
Ha. O da soğuk havayı veriyor.
Aynen öyle.
Abi içim içinde pırıl pırıl ya maşallah.
Sen bir daha anlat başkanım. Ben kes.
Asıl işlemin yapıldığı yer, ön hazırlık aşamalarının yapıldığı yer bu alandır. Yıkama, ön hazırlık vesaire. Bütün aşamalar.
Bayağı da büyük. Kaç kaç metrekare burası?
Bu tarafta ise bin metrekare var.
Bin metrekare.
Bu tarafta ise tünelimiz, polisaj alanımız, seramik kaplama, folyo kaplama yaptığımız temiz alan olarak adlandırdığımız showroom kısmımız.
Evet. Her şey yerinde olmuş ya vallahi.
Olması gerektiği gibi aynen.
Evet evet aynen her şey olması gerektiği gibi. Yani dekor, ışıklar muhteşem, muazzam bir şey şey yapmış.
İhtiyacımız olan her şeyin elimizin altında.
Katmış.